Merhaba sevgili balıklar, yükselen ve ay burcu balık olan arkadaşlarım, Ocak ayı ilişkisi olmayan ve ilişkisi olan balıklar için aşk ilişki tarot açılımınıza hoş geldiniz. Şimdi öncelikle ilişkisi olmayan balıklarla başlayacağım. Hemen ardından da ilişkisi olan arkadaşlarım için bir açılım yapacağız. Hadi başlayalım ilişkisi olmayan balıklar için. Şimdi gelecekte aşkı bulabilecek misiniz hanesine gelen kartımız Tılsım Dokuzlusu. Arkadaşlar burada evet bulabileceksiniz ve özellikle de büyük bir tamamlanma yaşayabileceğiniz bir ilişki olacak bu. Yani hayatında balıkların bazı şeyler yolunda gitmeyenleriniz varsa da bu ilişkiyle birlikte neredeyse bunları görmezden gelebileceğiniz bir durum söz konusu olması muhtemel arkadaşlar. Yani ilişki o kadar tamamlayıcı olabilecek sizin için. Şimdi peki eski ilişkinize benzeyecek mi? Bu tarz korkular olan balıklar varsa gelen kartımız dönüşüm kartı. Şimdi burada zaten bir değişim, dönüşüm ve bir küllerinden yeniden doğma görüyoruz. Yani sevgili balıklar artık eski ilişkiler, eski ilişkilerdeki travmalar geride kalıyor ve bildiğiniz küllerinizden yeniden doğuyorsunuz. Adeta bir kelebek gibi, kozasından çıkan bir kelebek gibi yeniden canlanabileceğiniz bir ilişki olacak bu. Burası kesin. Sizi değiştirip dönüştüreceği de kesin. Artık bir şeylere inanmıyorsanız, inancınızı yitirdiyseniz işte gerçekten karşınıza çıkacak kişi size bir şeyleri yeniden inandıracak ve kendi içinizde o değişim dönüşümü de yaşattıracak diyebiliriz. Bununla birlikte bu karmik bir birliktelik de olabilir. Dolayısıyla da birbirinize öğreteceğiniz ve birbirinizi dönüştüreceğiniz bir ilişki olması da çok muhtemel. Şimdi burada Akrep Burcu bir partner adayından da bahsedebiliriz dönüşüm kartıyla birlikte. Aynı zamanda Plüto etkisinde olduğu için özellikle duygu dünyanızda oldukça derinleşebileceğiniz ve tutkularınızın gündemde olabileceği bir ilişkiden bahsetmek mümkün. Özellikle tutku yoksunluğu yaşayan balıklarımız varsa eski ilişkilerinde, bu ilişkide bir şeyler eksik, tutku eksik, derinlik eksik diyenleriniz varsa işte size Plüto ile birlikte kartın söylediği o derinliği ve o tutkuyu da getirdiği. Peki güvenebilecek misiniz yeni ilişkinize? Ve kart çok güzel gelmiş zaten cevap olarak Tılsım Elçilisi. Evet, güvenebilirsiniz. Bu uzun vadeli bir ilişki olabilir. Kök salabilirsiniz. O süreklilik duygusunu hissedebilirsiniz. Birazcık o sabitlik duygusunu hissedebilirsiniz. Dolayısıyla da bunlar olunca da evet otomatik olarak devamında bir güven de geliyor arkadaşlar. Bu arada toprak grubundan Boğa, Başak veya da <laughs> Boğa, Başak veya da Oğlak Burcu bir partner adayı da olabilir arkadaşlar. Kendisi gelebilecek olan partner adayı.
Şimdi peki evliliğe varır mı bu ilişki? Evlilikle sonuçlanır mı arkadaşlar? Gelen kartımız Tılsım Yedilisi. Evet, evlilikle sonuçlanır. Yalnız birazcık burada bu kartın aslında ana fikri şu: bir şey yapmadan yapmak. Bu ne demek oluyor? Şöyle, siz zaten bir fidana ekersiniz, işte sularsınız ve zamanla bırakırsınız ki olgunlaşsın. Hemen meyvelerini toplamazsınız. <clears throat> Affedersiniz. Ve olgunlaştığı zaman da meyvelerini yiyebilirsiniz. Dolayısıyla evet, bir şey yapmadan yapmak bu oluyor. Yani biraz ilişkinin olgunlaşmasını bekleyerek, acele hareket etmeyerek, biraz böyle kök salmasını bekleyerek gerçekten de başarıya ulaşabilecek, sonucu evliliğe varabilecek bir ilişki olması çok mümkün arkadaşlar. Ve bu arada Tılsım Yedilisi aynı zamanda da bize çekiciliği olan, büyük çekiciliği olan birisiyle karşılaşmayı da gösterir. Dolayısıyla gideceğiniz bir yerde belki karşılaşabileceğiniz bir partner adayı da olabilir. Kendisi katılacağınız bir davet olabilir, bir arkadaş ortamı. Bu da çok mümkün. Peki yine de tıkanmış bir dönemde olanlarınız varsa, aşkı bir türlü bulamıyorlarsa kartların tavsiyesi ne olur? Aşkı bulabilmek için ne yapmalıdır? Gelen kartımız simyacı. Şimdi burada arkadaşlar dengeli olmayı, uçlarda olmamayı söylüyor kart bize aşkı bulabilmek için. Ne demek bu uçlarda olmamak? Orta yolu bulmak. Yani hep benim istediğim olsun ilişkide, benim istediğim gibi gitsinden ziyade onun da dediği olsun, sizin de dediği, yani orta noktada buluşmaktan bahsediyoruz. Simyacı da uçları sevmiyor kartımız, uçlarda olmuyoruz, zıtlaşmıyoruz. Hep bir orta yol buluyoruz. Birazcık daha uyumlu olmak, dengeli olmak da fayda olabilir. Aşkı bulmak, güzel bir aşk yaşamak açısından arkadaşlar. Bununla birlikte de yay burcu bir kimseyle de belki bir partner adayı da söz konusu olabilir. Şimdi burada bir Plüton'umuz var, bir derinleşme söz konusu. Peki hangi konularda derinleşiyoruz? Özellikle de sadakat konusunda, uzun vadeli ilişkiler ve güven konusunda, sahiplenme konusunda derinleşeceğiniz bir ilişki olacak arkadaşlar. Ama bununla birlikte çok enteresan, yanında gelen simyacı kartıyla aslında hem ilişkideki sadakat, güven ortamı, bunlarla alakalı, uzun vadeli planlarla alakalı derinleşme. Zaten burada yay burcunun etkisiyle neydi? Zaten uzun vadeli planlar, hep kısa değil arkadaşlar, dönemsel değil, uzun vadeli planlar yapabileceğiniz bir ilişki olacak. Bu kartların da tavsiyesi o yönde zaten. Ama dediğim gibi sabırsız davranmıyoruz, derinleşiyoruz ve olgunlaşmasını bekliyoruz. Yalnız burada söylediği şu, öncesinde uçlarda, şimdi Plüton'un bir de uçlarda etkisi var. Hani ya siyah ya beyaz ve çok uçlarda bir yaşam ve uçlarda düşünme tarzı var. Burada simyacı bize demişti ki uçlarda olma, tam böyle ortada ol, dengeli ol demişti. Dolayısıyla da burada güzel de bir mesaj var. Onu atlamamak lazım. Sivrileşmemek, çok siyah beyazdan ziyade biraz gri alanda olmak size faydalı olabilir arkadaşlar. Özellikle eski ilişkilerinizde bu yüzden sorun yaşadıysanız diyebiliriz. Peki kestiğimiz kart neydi? Kestiğimiz kart kılıç elçisi. Şimdi burada hem ikizler, terazi veya kova burcu bir partner adayı olabileceği gibi ama aynı zamanda da hem bu özellikleri taşıyan, yani ikizler, kova veya terazi burcundan olabilecek birinden gelebilecek bir dedikodu ya da bir tanıştırma gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu kişi tarafından da arkadaşlar biraz internet diliyle stalklanıyor olabilirsiniz. Yani hali hazırda böyle sizi takip eden birisi de olabilir. Çünkü bu söz konusu olduğunda kılıç elçisi böyle birazcık bize dedikodu getiren, birazcık haber getiren birisi bu. Dolayısıyla bir haberle, bir haber taşımayla birlikte bir tanışma da söz konusu olması muhtemel arkadaşlar. Hadi şimdi ilişkisi olan balık burçları için açılımımıza geçelim. Kartlarımı zaten karıştırmıştım ancak şöyle birazcık daha karıştıracağım. Balık burcu ilişkisi olan balıklar Ocak ayı. Evet, kartlarım. Güzel, siz çıktınız zaten, aynen uzun vadeli planlar ama bakalım. Evet. Evet, kartlarımızı seçtik. Güzel. Evet, birazcık sanki tartışmalar var gibi, tartışmayla bir bakalım. Evet arkadaşlar, burası sizi, burası da partneri temsil ediyor. Hemen başlayalım yorumlamaya. Sizin tarafınızda sanki böyle artık bir şeyleri, zamanda çok önemli olan şeyler şu anda sanki böyle birazcık önemini yitirmiş, eski önemini arz etmiyor gibi sizin için sanki. Birazcık acaba şey olabilir mi, alışkanlığa dönmüş olabilir mi arkadaşlar? Çünkü bakın burada ilişkide bir canlanma da söz konusu aynı zamanda. Yani bu jestleri özellikle ilahi gelebilecek olan Zamanında sizin için çok önemli olan bu ilişkiyi tekrardan mı hatırlamanız gerekiyor acaba Ocak ayında ve bu şekilde canlanmanız, ilişkiyi canlandırmanız mı gerekiyor arkadaşlar? Bununla birlikte burada değnek kraliçesi, koç, aslan veya yay olabilecek bir üçüncü kişi olabileceği gibi arkadaşlar, bu bir anne figürü olabilir hayatınızdaki, bir abla, bir arkadaş figürü de olabilir arkadaşlar. Bununla birlikte de sizin birazcık belki dominant davrandığınız bir dönemde olabilir ilişkide. Şimdi bir partner tarafına bakalım. O partner tarafında uzun vadeli planlar görüyorum. Uzun vadeli umutlar görüyorum ilişkiye dair. Özellikle de ilişkide bir dengeleme çabası görüyorum. Ama sizin çok fazla dominant olduğunuzu düşünüyor ilişkide. Bununla birlikte bir bebek isteği olabilir partnerin, özellikle evli olan balıklarımız için arkadaşlar. Ama daha uzun vadeli planlar ve ilişkiyle alakalı büyük ümitleri ve umutları olduğunu söyleyebiliriz. İlişkiyi dengeleme çabası içinde olduğunu söyleyebiliriz. Yalnız sizin tarafınızdan birazcık hani alışkanlığa dönüşmüş bir durum olabilir. Yani bazı jestleri, karşı taraftan gelebilecek jestleri görmüyor olabilirsiniz arkadaşlar ama ilişkinin canlanmasında yardımcı olabilecek bir üçüncü şahıs da söz konusu olabilir. Bir anne sözü, bir arkadaş sözü, bir hatırlatma, bunlar da mümkün. Şimdi sizin tarafınızda Mars etkili kule var. Bu ne? Yıkım getiriyor, savaş getiriyor, bir şeyler şekil değiştiriyor, kabuk değiştiriyor. Karşı tarafta da bununla alakalı bir mücadele, bununla mücadele etme durumu söz konusu. Sizin bu koşullarınızla alakalı bir mücadele etmeye çalışıyor partner. Sevgili balıklar, sanki bir şeyleri yıkmaya odaklısınız gibi, ilişkiyi sanki bitirmeye ya da ilişkideki bazı kusurları en azından tamamen ortadan kaldırmaya odaklı olmanız mümkün. Yalnız partner tarafında bir bununla alakalı mücadele, yeniden yoluna koyma mücadelesi görüyorum ve dediğim gibi ileri vadeli çok büyük umutlar ve de ilişkiyi dengeleme çabası görüyorum. Birazcık acaba fazla dominant davranmış ya da bunun artık eski jest, artık eski önemini yitirmiş gibi bazı şeyler sizin için. Bu tabii dönemsel bir durum da olabilir arkadaşlar. Yani bazen olur ilişkilerde. 2 hafta sürer, 3 hafta sürer, belki 2 gün sürer. Hani bunu çok uzun vadede düşünmemek de lazım. Olabilir. Dönem dönem insanların böyle görmediğimiz oluyor tabii. Olabilir yani. Onun için bir şey diyemeyeceğim. Çünkü bunu şu andaki bu enerjileri büyük bir zaman dilimine yaymak da doğru değil sonuçta. Sonuç kartımızda gelen kartımız birazcık dinlenmeye ihtiyaç görünüyor. Yani birazcık ilişkiye ara vermek olabilir. İlişkide birazcık bir durgun geçmesi gereken bir zamanı gösterebilir arkadaşlar. Kılıç dörtlüsü bizim için. Yani kartın tavsiye ettiği şey özellikle bitirmeyi düşünebilecek ya da kavga enerjileri hakim olan balıklar için arkadaşlar kartın tavsiye ettiği bir dur bir düşün. Bir gece iki gece üstüne bir uykuya yat, ondan sonra kararını ver diyor. Sanki böyle acil ani alınacak kararlardan, fevri hareketlerden uzak durursak daha iyi olabilir. Şimdi burada gelen kupa yedilisiyle illüzyonlar, hayal kırıklıkları da söz konusu olabilir. Şimdi burada hayaller söz konusu, planlar söz konusu ama bir yandan da bu kart illüzyon anlamına da gelebiliyor. Yani zamanında hayal ettiğiniz şeylerin de yanıldığınızı mı düşünüyorsunuz? Fazla hayal alemine mi daldınız? Sizi yanıltan durumlar olabilir. İllüzyona uğruyor olabilirsiniz arkadaşlar. Partner bununla mücadele edecek, savaş verecek ilişkisi için. Ama sizde sanki biraz daha o Mars etkisiyle bir yakıp geçme durumları söz konusu olabilir. O yüzden kartın tavsiye ettiği üzerine bir iki gece düşünüp ondan sonra kararlarınızı almanız. Ama ben buraya bir kart daha çekeceğim. Size ne tavsiye ediyor kartlar? İlişkide nasıl davranmanız hayırlı olur sizin için arkadaşlar? Ona bir bakalım. Bakın işte ya bu kadar olur ya. Asılan adam geldi. Şimdi arkadaşlar asılan adam diyor ki dur, bekle. Sakın fevri hareket etme. Dur bir bekle diyor. O yüzden sevgili balıklar lütfen eğer bu söylediğim koşullar içinde olanlar varsa, şimdi bu genel bir yorum. Yükseleninizi izlerseniz değişebilecektir. Ay burcunuz değişebilecektir. Yorum herkes için aynı olmayabilir ama dediğim gibi böyle bir dönemden geçen balıklarımız varsa özellikle lütfen asılan adam diyor ki bakın tavsiye etmesi için bir kart seçmiştim. Dur bekle. Üzerine bir iki gece uykuya yat, hemen bitiriş. Bu çünkü gelip geçici bir dönem olabilir. Hani bazen böyle yıkmaya çok müsait oluruz ya, ruh halimiz olur. Her insanda olur bu. Çok normal, gayet normal. Sonra bir bakarız, ay ben nasıl bir hata yapmışım, o gün neden bu kadar sinirliydim, gergindim diyebiliriz. Eskiden bizim için önemli olan şeyleri bir daha bir hatırlasak mı acaba? Bir üzerine bir düşünelim arkadaşlar. Tabii yine sizin kararınız, kendi hayatınız, ancak hani kartların mesajı bu yönde. Peki bunu yaparsanız ne olacak? Üzerine bir beklerseniz, bir düşünürseniz, biraz bir özveride bulunursanız, belki birazcık fedakarlık yaparsanız size faydası ne olabilir arkadaşlar? Alın işte. Kupa Kraliçesi. Zaten bağışlayıcılığın kartı, affetmenin kartı, sizin kartınız kupalar arkadaşlar. Dolayısıyla affedici olmayı, bağışlayıcı olmayı, çözümleyici ve özellikle dinlemeyi bilmeyi söyleyen bir kart arkadaşlar. Aynı zamanda da gerçekten duygusal doyuma da ulaşabileceğinizi söyleyen bir kart kendisi. Eğer bunları yaparsanız diye. Arkadaşlar izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sevgili balıklar. Umarım mesajlar yerine ulaşmıştır, faydalı olmuştur sizler için yorumu. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.